Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tinder hileli nasıl indirilir size onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten APK dosyasını indiriyorsunuz. Sonra APK'yı açıp kuruyorsunuz, yükle diyorsunuz. Bende var. O yüzden kurmayacağım. Sonra buradan telefon diyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Sonra buradan numaranıza bir tane kod gelecek.
Yeni başlayan onun eşi de muhabirleri oldu.
Gelen kodu buradaki kısma yazıyorsunuz.
Eşi sevgili Ömer çok iyi bir fotoğrafçı.
Sonra devama basıyorsunuz. Ardından e-posta adresiniz, isminiz, yani Tinder'daki görünecek olan isminiz. Sonra doğduğunuz ay, gün, yıl, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan cinsiyetinizi seçin. Okul adı diyor. Burada benim okulum olmayacağı için ben 9 diye salladım oradan. Burada bana fotoğrafını ekle demiş. Benim kendimi çektiğim doğru dürüst bir tane fotoğrafım yok. O yüzden duvar kağıdı seçeceğim onun yerine. Neredeydi o?
Birkaç bölüm içinde zaten çok iyi bir kameraman olacaktır diye düşünüyorum.
Neyse bunu
Çünkü fotoğraf bu işin temeli. Bizim aile, benim oğlum, kızım, eşim, ben hariç hepsi müzisyen. Dolayısıyla bizim ev daha çok müzik tarafında bu diziye katkı verdi.
normal olarak girecek. Konuma izin vermenizi istiyor.
Beste çalışmaları devam ediyor Kamp'ta.
Direkt gördüğünüz gibi kızlar çıkıyor.
Bizim direktörümüz Aydın Sarman
Cinsiyeti elbet ayarlayabiliyoruzdur. Tinder'ı pek bilmediğim için ben de ilk defa indiriyorum Tinder'ı.
Ben
Bu şekilde kullanabilirsiniz.
oyunculuk da yapıyorum. Oyunculuk yapıyorum çünkü o konuda da bayağı acemiyim.
Burayı
Hayatı ve stüdyoyu eve sığdırdım. Şu anda yeni dizimiz ev yapımının müziklerini çalışıyorum. Ailecek çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.